Dokuz sene önce kıskançlığına ve nefretine yenilip beni kovmasaydın benim başıma ne gelmeyecekti gör.
Ocağımın altında kızıma sevdalı bekar bir adam istemem. Ya benim kızım senin gönlünden gidecek ya da sen bu konaktan gideceksin.
Sevdalı adam, sevdalı adamı gözünden anlar. Hop hop hop.
Sen artık yeter! Yeter artık!
Sen affettin mi?
Gediz. Ben onu affedemem.
Sefirin Kızı yeni bölümüyle Pazartesi Star'da.